Hepinize merhaba arkadaşlar, D L S yirmi ikinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün online olarak iki üç maç atacağız. Takımımı hemen şöyle tekrardan düzenleyeyim. En son kırmızı kart diyen falan olmuştu. Evet, değişikliklerimi yaptım. Şimdi şöyle hemen bakalım. Tam bir eksik yok ve hemen maça, ilk maça geçelim. Bu arada gördüğünüz gibi on üçüncü ligdeyim. Evet. Başladık. Hemen hata geldi. Hayır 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 hayır. Güzel. Şöyle Messi'den bir ara pası gelir mi? Hızlı mı kaçtı? Yok, tuttuk. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ah, kaptırdık. Şimdi Van Dijk ileri attı. Messi kafayla indirdi. Şimdi ileri doğru Neymar'a. Neymar içeri baktı. Neymar. Salah. De Bruyne. İnanılmaz bir rovaşata. Voley mi artık, rovaşata mı? Siz karar verirsiniz şöyle. Aa, geçtik neyse. Ve ileri attık. İlk yarı bitti, bir sıfır öndeyiz. Tamam. Pogba şimdi Griezmann'a harika pas. Griezmann topu aldı gidiyor. Griezmann. Griezmann çekti de nereye çektin Griezmann ya? Hayır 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 hayır. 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 Evet. Şimdi Van Dijk. Koulibaly'e doğru. Koulibaly ileri attı Messi'ye, harika top. Messi gidiyor. Messi. Messi. Messi vurdu ve gol. iki oldu. Ve rakip çıktı maçtan. Şimdi o zaman ikinci maça geçelim. Evet, karşımızda Cavani, Salah falan var. Bakalım. Biz de şöyle bir emoji gönderemiyorum. Orada kayıt şeyi var çünkü. Tuşu. Evet, Ronaldo şimdi. Ronaldo'nun pası Neymar'a, harika bir pas. Neymar hemen atmak istedi. Messi, Messi. Ah, girdi zannettim. Ah be. Evet şimdi. Evet, çok iyi geldiler. Kaleciyi çıkarttım, şaşırttım biraz ve Alisson dışarı çıkartıyor. Evet, Cavani. Oo. Neymar. Hayır, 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 hayır. Ne yapıyorsun Alisson ya? Yediğimiz gole bak ya.
Tamam, Modric. Modric şimdi Messi'ye harika top. Messi'ye ama gelmiyor ki. Tamam, ileri. Helal. At şöyle, olmadı. Hadi. Messi. Messi. Çok güzel gol. Temizce bırakıyor köşeye. Evet, şimdi Messi. Messi bir çalım denedi. Messi. Messi bir çalım daha denedi. Messi geçemiyor o rakibine. Memphis şimdi ileri bıraktı. Salah'a doğru geldi ama şimdi Ronaldo'nun pası Messi'ye. Messi. Messi gidiyor. Messi. Messi aşırttı. Messi. Gol. iki bir öne geçiyoruz. Tebrik ediyor rakibimiz şimdi bizi. Ben de tebrik etmek isterdim ama orada kayıt tuşu var dediğim gibi. İlk yarı bitiyor ve hemen değişikliklerimizi şöylece yapalım. Tamam, şimdilik iki değişiklik yeterli. Modric ileri attı Mbappe'ye. Mbappe geçemiyor rakibine. Şimdi tekrar Mbappe. Mbappe'den De Bruyne. De Bruyne. Şimdi ileri attı ama oraya atmak istememiştim ben. Neyse. Koulibaly hemen kafayla uzaklaştırdı ama tekrar geldiler. Tehlikeli geliyorlar. Şimdi Cavani attı. Şimdi kaleci çıktı. İnanılmaz. Son anda Immobile ya bastım basmadı be. Çok güzel korner. Şimdi Griezmann. Griezmann pası Mbappe'ye. Aslında ben Mbappe'ye vermeyecektim ama olsun. Şimdi içeri giriyor Mbappe. Mbappe. Ve kaldırdı topu. Griezmann üç bir. Çok güzel. Evet, hemen başlattılar. Evet, güzel bir ara pası geldi. Sancho. Sancho, kaleci Alisson. Koulibaly, De Bruyne. Çok güzel. Messi. Şimdi Messi. Messi attı ama hızlı geldi Mbappe'ye. Alisson. Çok güzel bir pas. İnanılmaz pas. Offside'miş çünkü. <laughs> Şöyle Koulibaly uzaklaştırdı topu. Mbappe'ye doğru ama olmadı. Güzel bir ataktı ama olmadı. Şimdi Cavani. Kaleciyi biraz çıkarttım. Şimdi Cavani içeri gidiyor. Kaleci. Kaleci dokunmadan Cavani zaten dışarı atıyor. Artı dört veriliyor. Şöyle Van Dijk. Van Dijk ileri attı. İnanılmaz pas ama kaleci çıkıyor tabii ki de.
Lloris şimdi Koulibaly. Koulibaly indirdi. Modric. Messi'ye gelmiyor. Offside. Oradan acaba forvete... Ben mi offside'daymışım? He, tamam. Ve ikinci yarıda bitiyor. İkinci maçımızın da sonuna geldik. Çok güzel bir maç çıkardık. Maçın adamı Messi seçilmiş ve videomuzu da burada böylece bitirelim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bu videodan bu kadar olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.